Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kıvanç bunu yapar arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım bana görev verecek. Ben onu yapamazsam bazı cezalar olacak ama şu anda ceza yok. Çünkü arkadaşlar şu anda daha böyle kutu falan biriktirmedim. Bir dahaki bölümlere doğru kutu biriktireceğim, bir şeyler yapacağım. Miraç bana bir görev, işte bana bir şey ver. Böyle birinci ol, leş al, bu görevde bu görevi böyle bu kadar hasar ver, bir şey yap işte, bir şey de. Ne yapayım? Neyde birinci olayım? Hangi harita? Kaç kill alayım?
Çift hesaplaşmada 3 kill alamazsan
Evet.
kaç elmasın var?
Harcatma lütfen, ismimi değiştireceğim bugün. Elmas harcatma, ismimi değiştireceğim valla.
Tamam.
Eski adam hesabımı çaldı, ismimi değiştirdi. Evet, ne yapayım? Bir karakter istiyorsan kupa düşüreyim.
Bir dakika. Dükkana bir girelim.
Ne yapacaksın? Bir şey yok. Şunu mu alayım?
Aynen 3 kill, 2 kill alamazsan bunu al.
Öfke ilacı, tamam. Arkadaşlar neyle? Hangi karakter? İstediğim karakter mi yoksa?
Seçeyim.
Haritaya baksam mı?
Kıvanç Miraç yüksek karakter kupalı.
Ne yüksek kupalı al diyor Ali. Piper olacak sandım. <laughs>
Ya Piper al, Piper, Piper.
Dur dur dur.
Dur dur.
Piper lan, Piper al, yapamaz.
Aklımda bir karakter var, dur.
Ne Piper al, yapamaz.
Tamam dur.
YouTube kanalını gösterme ya da böyle bir kişi abone oluyor. Tamam. İlk kişi abone oluyor.
Poco nerede?
Poco mu? Ya Poco'yu mu arıyorsun ya? Bu arada ya, darlamayın Ali. Şurada şey yapayım.
Arıyorum Poco. He, buradaymış.
Burada. Başlıyoruz. Kaç kildi?
2 kill alsan yeter.
Tamam.
Yok yok 3. 3 olsun.
3 kill, tamam.
2 çok az olur.
Tamam.
Ya da 4 4.
Şöyle yak yak yak. 1. Olmadı, onu ben alamadım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. İsmi Oyuncak TV.
Miraç Nalcı yazarsanız çıkar arkadaşlar. Filtrelere girin.
<laughs> Filtrelerde
Hadi. Hadi. Miraç 2 aldım şu anda.
kanalı uygulayın.
3 3 3. Hakikaten 3.
Filtrelerde kanalı uygulayın. Ondan sonra en üstteki kanala abone olabilirsiniz.
Miraç 3 aldım. 3 kill aldım.
Evet.
Ali şimdi görev sırası sende. Ali yaslama.
Arkadaşlar Kıvanç kurtuldu ama bir dahakine kurtulamayacak.
Sende.
O
Et. E.
1000 altına harcatacağım onu.
Edgar'la
Evet.
tek hesaplaşmada 5 kill al.
Ya Ali yuh ya. Ali ne alırım ne alırım.
Tamam 4 kill 4 kill.
Tamam hadi. <laughs> Çok zor. Bayağı zor bu arada. <laughs> Çocuk acımıyor ya. Direktman dalmam gerekiyor.
Aa, cezan da o öfkeli aksesuarı alacaksın.
Tamam. Var mı içeride kimse? Yok tamam güzel. Al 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 al. Ananı <laughs> ananı avradını Şeli. Şeli abi. Özür dilerim abi. Şuradan bir Şeli. İnternet gitti, internet gitti, internet gitti. Ay son anda. Tamam bir kill.
Bir kill aldım.
Tamam.
Yalnız Mortis tehlikeli.
İnternetim kasıyor. Ama orada tehlikeli mi? Neyse buna ben şey yapmayacağım ya.
Edgar mı Mortis mi?
Öldürür belki.
Ananı avradını. <laughs> Şeli.
Bu şey.
Edgar mı Shelly mi?
Ya bu Şeli nereden çıkıyor ya? Şeli tabii ki.
Edgar mı El Primo mu?
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun? İnternet gitti, internet gitti, full internet gitti. Bir şey oldu, bir şey oldu.
Kıvanç bu El Primo'dan neden osuruk gibi renkler çıkıyor, yeşil yeşil? <laughs>
Kaybettim. Onku Crow ha. İnternet gitti. Ali cezam.
Aha.
Kıvanç bunu saymıyorum.
Niye? Hayır. Niye?
Çünkü sana haksızlık olur.
Hayır hayır hayır.
Yok yok alıyorum.
Haksızlık olur.
Almak zorundasın.
Ben bunları biriktirip gümüş kostüm alacaktım. Neyse.
Ya Kıvanç gümüş çok mu seviyorsun Allah aşkına ya?
Kostüm seviyorum. Şöyle bakma.
Bit lan artık.
Sıra bende mi?
Tamam. Ne istiyorsun?
Ben de oynayayım mı?
Yok ben oynuyorum. Böyle YouTube. Bir kişi abone, bir kişi abone. Bir ceza. Ne istiyorsan başka bir şey. Seç. Ney?
Seçiyorum. Seçiyorum. Seçiyorum.
Nani. Tamam.
Nani ile
Ne al oynayayım?
savaş topunda bir gol at.
Bir gol.
Evet.
Sıkıntı. Baba. Ceza?
Ceza.
Düşün sen.
Ceza.
Ceza da şey, hani o aksesuar aldığımız yer var ya.
Hı hı.
Oradaki bütün altınla alınan şeyleri al.
Sen illa altın harcattıracaksın ya. Şu ismimi değiştireyim, elmas da harcattırabilirsin. 90 elmas gerekiyor. Bu sezondan sonra değiştireceğim.
Kıvanç sen elmas alsana parayla.
Arkadaşlar videoya bu arada like atmayı unutmayın.
Ay Ali yok. Hayır gol atma. Sakın atma. Sakın atma. Atma. Lütfen atma. Lütfen atma. Attı mı? Of ya. Şansım çok azaldı.
Arkadaşlar bu arada videoya like atmayı unutmayın. Çünkü burada gecenin saat kaç? 11'inde size video çekmek için uğraşıyoruz.
Siz de bu emeklerimizin karşılığı olarak bir like'ı bize çok görmeyin.
Yani Mira çok güzel reklam yapıyor arkadaşlar.
Evet, çok güzel bal reklamı yaparım.
Ya be ya.
Ben yanlış yıldız gücü seçmişim.
Kıvanç yeniden doğuyor.
Hayır.
Top kimde? Top Bull'da.
Tamam.
Bull ölüyor. Top şu anda Nani'de.
Ne diyorsun Miraç?
Spikerlik yapıyorum.
Skiper lan o.
Spiker ne? Spiker.
Ben skiper diyorum. O verdi verdi verdi.
Arkadaşlar, Kıvanç'ın gaza gelmesi için birazcık şarkı açalım, öyle değil mi?
Yani <laughs> kaybettik bu arada. Of, kaybettik. Duygularım verme. Aa, 1-1 mi oldu? Onlar bir gol atmış mıydı ya? Ben öyle hatırlıyorum. Aytana söyleyeyim. Hayır, bu gol benim. Nani, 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 hayır. Nani. Heh. Kim rakipler tut. Maçı gol atmak istiyorum. Kim var?
Kime güveneceğiz aga, herkes hain. Ballı ballı. Yeni canlı. Akşama ev var mı? Yalnız içen varsa küstüm, eskiden ağlardım güldüm, şimdi sakallandım büyüdüm. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak. Bu gece ben kullanmayacağım. İmdat imdat, yok mu kafamızı yakalayacak? Arabayı valeden aldıracak.
Onu halledin.
Bu gece ben kullanmayacağım. Ya ya.
Hayır. Mike, hayır Mike. Mike. Yok gerizekalı. Mal gerizekalı. Ha. Onu almazsan enayisin ya. Alamayacak mı? Oha.
Oha! Ha, aldı.
Alamayacak sandım.
Ama biraz zor oldu ya. Değil mi?
Hayır. Hayır, gerçekten atma lütfen. Bana ver. Hayır, kaybettim. Yapamadım be. Başaramadık. Ay ben de o. Ay yıldız oyuncuyum, bu da sayılır mı? <laughs> Bir gol atamadım.
O.
1-1 bitti. Alıyorum her şeyi arkadaşlar. Miraç şarkıyı kapat. Alıyorum her şeyi yani. Neyse, altın biriktiriyor. Ben de iyi ki altın biriktiriyorum dedim ha. Şey aldırıyorlar. İşte 1000 liralık bir şey varmış bir de. Var mı? Yes, yok. Normalde 1700 liralık bir şeyler oluyor ara sıra.
Ah ah.
Şanslıyım.
Arkadaşlar Kıvanç kaybettiği için birazcık <laughs> arabesk müzik açtık.
Yani Müslüm Gürses. Şu kutu dursun, biriktireceğim. Miraç görev. Dur dur dur. Ali görevi versin. Ali görev. Ali görev. Görev ver. Ali görev ver. Yapma yapma, açma. Kapat kapat.
Tamam, kısık sesle kalsın.
Kapat bir. Yok yok, bir kapat.
Kısık ses.
Hadi görev verin.
Ali görev ver.
Daryl'la oyna.
Ha.
Şey. 2 kill al.
Hı.
Cezası.
Neydi? Tek hesaplaşma mı? Ne?
Hayır. Şey, çift hesaplaşma. Bir dakika. Cezası.
Bir şey yok ki.
Cezası 2000 taş almak.
Cezası bunu almak.
Hayır hayır, imkansız, hayır. Ya Ali ben elmasımı harcamayacağım.
Kabul etmiyorsun, kabul etmiyorsun. Ha.
Öyle bir şey.
Tamam. Şey o zaman.
Ceza ne?
Lan cezalı bir şey kalmadı.
Ya şu ne?
<laughs>
Şu sakallı kim?
Bul. Ne diyorsun?
Cezası.
Savaş topunda mı 2 kill alacağım?
Evet.
Tamam, başlattım. Arkadaşlar cezası şey olsun o zaman. YouTube'da rastgele bir kişiye abone olacağım. Bana abone kişilerden. İnternet gitti.
Arkadaşlar eğer abone olursanız bize abone olanların isimlerini okuyacağız. Ünlü olabilirsiniz.
Ya yalana bak. <laughs>
<laughs>
Gol attılar.
Evet arkadaşlar, bizim bir sürü
Kıvanç yapmaz mısın? Ha?
Ya.
milyonlarca abonemiz var.
<laughs> Ya yalana bak.
O yüzden ünlü olacaksınız. Değil mi Ali?
Yedik golü.
Evet.
Bir hata yüzünden golü.
Arkadaşlar tabii ki de inanmayın.
Korumcu. Oyun kime güvenince zaman herkes.
Lan biz anamızın karnındayken 100 aboneydik.
<laughs> Yani ben de
Arkadaşlar eğer ki bu videoya 30 like
Kaç kilo aldın?
2
gelirse 500 liralık Bluetooth
Bu 3 oldu.
3 oldu.
hoparlör. Bir dakika.
Evet.
1 kil, 4 kilo daha almam lazım.
Bir dakika, bir saniye, bir şey söylüyorum.
Söyle.
Arkadaşlar eğer ki bu videoya 30 like gelirse <laughs> 500 liralık ses bombası tanıtımı yapacağız.
Evet.
Tanıtım videosu yapacağız. Eğer ki böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
İnternet gitti benim ya. Korumcu. Hain. Kime güveneceğiz ama herkes hain. Oldu oldu.
Ceza neydi?
Kıvanç ne diyorsun Kıvanç?
Şeme var mı? YouTube'da rastgele bir kişiye abone olacağım.
Ha.
Abonelerden şimdi, bu arada şimdi abone olacağım arkadaşlar, gözünüzün önünde. Kimse inanmıyor sonra.
Ne açtın? Ay şey mi açtın Kadir?
Arkadaşlar
Canım anam canım anam.
YouTube reklamları bitmiyor. Bir kurtulamıyoruz. İkide bir reklam çıkıyor. Yeter artık.
YouTube videolardan daha çok reklamlardan kazanıyor.
Düştük dara yine belalıyız. Mahalle jargonu havalıyız. Hemşere hesabı oralıyız. Bebeğim gel locadayız. Dom Perignon açmalıyız. Kafayı kır uçmalıyız. Biz ikili olmalıyız. Asayişten selam gelmiş bana ne? Yolundayım canım, almam kale. Ghetto, trap, house, işler şahane. Evim evim değil bugün evim mahalle. Yoğun bir nüfus, familya fokus. Aşiret paket olduk bir ulus. Hızlı mücadele, hızım kusursuz. Ya piç ol ya hiç ol dedim, oldun namussuz.
Gaza geldim. Yeme onu enayi. Enayi mi?
Merhaba cano, bizdeki bulunun
Enayi ya. Lan o adam hangi ara öldü? Gittim iki kişiyi öldürdüm, bu bir kişiyi halledemedi ya.
gibiyim, delirdi ağır oldum biraz, bu daha demo.
Kıvanç nasıl
Gördüm
Ne kırdı?
hallettin?
bir foto, Insta'da like'ımı kaptı bu pasyon.